Lazım. Niye, nasıl, hangi yöntemle çekiyorlar? Eskiden biliyorsunuz Milli Piyango
Milli Piyango. Milli Piyango'ya tayyare piyangosu diye çıkmış. Sonra Milli Ulusal Piyango olmuş. Sonra da Demirören Piyango oldu. Neyse, tayyare demişken yine Cumhuriyet'in çok önemli kurumlarından Türk Hava Kurumu'nun düşürüldüğü durumu biliyorsunuz efendim. Şimdi çelişkili açıklama geliyor. Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti'nin başkanı diyor ki biz bu uçakları tamir ettireceğiz, çalışma yapacağız. Bakan da diyor ki 5 yeni uçak alacağız. Yeni uçak da alınsın, bu uçaklar da tamir ettirilsin. Gereken para vardır diye düşünüyoruz.
Bu uçaklar uçurulabilir mi? Hem Türk Hava Kurumu baktı buna, hem de bizim arkadaşlar baktı, hem de kamunun diğer kurumları da bakıyor. 27 ila 34 milyon dolar bir tanesini harcarsanız evet uçurabiliyorsunuz. 27 ila 34 milyon dolar bir tanesini harcarsanız evet uçurabiliyorsunuz.
Uçak kaç para ki?
Türkiye Ağustos ayını yangın ve sel felaketleriyle geçirdi. Yangınlar sırasında en çok konuşulan konulardan biri söndürme uçaklarıydı. Türk Hava Kurumu'nun hangarda bekletilen uçakları.
Bu uçaklar uçurulabilir mi? Hem Türk Hava Kurumu baktı buna, hem de bizim arkadaşlar baktı, hem de kamunun diğer kurumları da bakıyor. 27 ila 34 milyon dolar bir tanesini harcarsanız evet uçurabiliyorsunuz.
Manavgat ve Marmaris yangınlarının uçaklar kullanılsa bu kadar büyümeyeceği iddia edildi. Muhalefet uçakların bakımının neden yapılmadığını sordu. Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli uçakların uçacak kapasitede olmadığını söyledi. Uçaklar için antika dedi.
Hem de kamunun diğer kurumları da bakıyor.
CNN Türk yayınına katılan Pakdemirli yeni uçaklar alınacağını açıkladı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın 5 uçak ve 1 insanlı keşif uçağı için gerekli bütçeyi tesis ettiğini söyledi. Önümüzdeki aylarda hızlı bir şekilde bunun ihalesine çıkacağız dedi. Türk Hava Kurumu'nun kayyum başkanı Cenap Aşçı'nın açıklaması ise şaşkınlık yarattı. Merak edilen konu Türk Hava Kurumu uçaklarının kaderinin ne olacağı.
TUSAŞ'ta TAI ile bir çalışmamız var. Bu uçakları nasıl tamir ettirebiliriz diye. Bu uçakların şu anda arkadaşlar 4 milyon lira dedim ya ben size. Onun aşağı yukarı 750 bin dolar kısmında biz kurum kendi imkanlarıyla karşılamış haldeyiz. Yapılıyor işlemlerin bir kısmı. Onlar da devam ediyor. Yedek parça siparişleri de bir kısmını verildi.
Ne dedi kayyum heyetinin başkanı hiç anlamadım. Sipariş verdik, yapılacak, yapılır, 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 yapılmaz. Yani para mı yok? Başka planlar mı var? İlla bir iş yapılacakken birileri de para kazansın mı isteniyor? Nasıl olacak bu işler?
17-25 Aralık dosyaları yeniden tartışılıyor. Malumunuz Erdoğan Bayraktar açıklama yaptı önce. Sonra yaptığı açıklamadan geri dönüş yaptı. Ama bir kere konu açıldı. Eski AKP'li Meclis Soruşturma Komisyonu Başkanı Hakkı Köylü diyor ki yeni soruşturma açılması için, hatta yeniden soruşturma açılması için yeni delillerin ortaya çıkması lazım. Şimdi bu önemli bir söz elbette. Ama hani masumlarsa niye Yüce Divan'a gitmekten çekindiler, korktular o dönem? Ve Yüce Divan'da yargılanmadıkları sürece tüm bu iddialar konuşulmaya devam etmeyecek mi? İşte bu sorular.
Karşılığını da bulabilir. Fakat adalete yapılan müdahale
Dosyam var. Dosyada ne varsa kabul ediyorum. Benim suçum. Telefondaki konuşmalar bana aittir. Tapeler bana aittir. Renkli çekilen kameralar, teknik takiptekilerin hepsi bana aittir.
İşte bu sözler 17-25 Aralık dosyasını yeniden açtı. O süreçte suçlanan bakanlar hakkında takipsizlik kararı veren Meclis Komisyonu'nun AKP'li başkanı Hakkı Köylü, Deutsche Welle'ye konuştu.
Yeniden soruşturma açılması için o zamana kadar yeni delillerin ortaya çıkması lazım. O zaman belki bu tartışılır. O da meclisin işi.
Hakkı Köylü yeni deliller ortaya çıkarsa soruşturma açılır dedi. Muhalefet Bayraktar'ın açıklamaları yeni delil diyor.
Tapeler doğru, teknik takip doğru, konuşmaların hepsi doğrudur diyor. Savcılar daha fazla neyi bekliyor anlamak mümkün değil.
17-25 Aralık soruşturmasında adı geçen bakanlardan biriydi Bayraktar. 2013 yılındaki açıklamalarından 7 yıl sonra yaptığı yeni açıklamalar yine gündemde.
Reis, Sayın Cumhurbaşkanım beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı. Benim dosyamda hırsızlık yok. Görevi kötüye kullanma var.
kalıcı oluyor. Ondan dolayı da insanlarda bir güvensizlik duygusu oluşuyor.
Dört bakanı soruşturmak için mecliste kurulan soruşturma komisyonunun CHP'li üyesi Osman Korutürk de konuştu. Komisyonda yaşanan süreci anlattı. Halktv program koordinatörü Candan Yıldız'a.
Sanıyorum sorular daha çok İstanbul'daki bazı yerlerin imar durumunda yapılan değişiklikler üzerine odaklanmıştı. Güler, Bağış ve Çağlayan kendilerine yönelik iddiaların doğru olmadığını izaha çalıştılar. Savunmalarının 4 CHP'li ve 1 MHP'li muhalif üyeleri tatmin etmediğini söyleyebilirim. İlk zamanlarda komisyondaki ortak hava bakanların Yüce Divan'a sevki yönünde gibi gözüküyordu.
Dört bakan görevden alındı ama haklarında yolsuzluk soruşturması başlatılmadı. Mecliste komisyon kurulmadı ve bakanlar Yüce Divan'a gönderilmedi. Ama tüm bu süreçler yaşandıktan 5 ay sonra Bayraktar'ın kurucusu olduğu vakıf vergilerden muaf tutulmaya başlandı.
Bu açıklamaların böyle üstü örtülüp gider mi? Gitmez. Ben öyle düşünüyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının son bulmasıyla beraber bu açıklamaların hepsi de çok daha fazla cesaret bulup açıklayanlar da olacak.
Cumhuriyet'ten Tuğba Özer'in haberine göre eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'a ait olan Vatan Eğitim ve Teknoloji Vakfı 17-25 Aralık sürecinden 2 yıl, Yüce Divan oylamasındansa 5 ay sonra vergi muafiyeti aldı.
Şimdi yeni itiraflar var. Yeni belgeler olmalı, yeniden soruşturulmaları için deniliyor da yeni bir itiraf var ortada ve çok ciddi. Bunu ben söylemiyorum. AKP'nin kurucularından Ertuğrul Yalçınbayır diyor ki Bayraktar'ın açıklamalarıyla ilgili Ruhat Mengü'ye konuştu. Yeni itiraflar var. Sorumlular Yüce Divan'a gönderilmeli. İşte Yalçınbayır'ın sözleri. Sözcü gazetesinde Ruhat Mengü artık biliyorsunuz. Sözcü gazetesinden Ruhat Mengü'ye konuşmuş Ertuğrul Yalçınbayır. Vicdanı isyan ediyor diye yorumlamış Bayraktar'ın itiraflarını. Hem onun hem talimatları verenin hem diğer isimlerin yargılanması gerekir demiş Yalçınbayır. Artık mızrak çuvala sığmıyor deyip imkanlarını yitirmemek için susmanın neye mal olacağının farkında olduklarını söylemiş partideki çoğu ismin. Yalçınbayır AKP'nin kuruluşundaki katkısı nedeniyle kendisini suçlu hissettiğini de ifade edip amacımız adalet, hak, hukuktu, olmadı demiş. Bu da bir itiraf aslında. Bir öz eleştiri diyelim. Kayseri'ye götüreceğim sizi. Anadolu sermayesi deyince akla gelen en büyük illerden Kayseri. Kayseri'de sanayici de şikayetçi ekonomiden, esnaf da şikayetçi. Şikayetlerini de çok da daha evvel oy vermemiş oldukları Cumhuriyet Halk Partililere dile getiriyorlar. CHP ekonomi heyeti Türkiye'yi dolaşmaya devam ediyor. Sırada Kayseri vardı.
CHP Ekonomi Masası heyeti Kayseri'de Sahabiye Medresesi'nde kitap satan dükkanları dolaşarak